Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Samsung Find uygulamasına bakacağız. Önce uygulamayı indireceğiz, sonra uygulamaya bakacağız.
Uygulamalar getir. sıfır on bir.
Galaxy Store'a girelim.
Duraklat. Saat çiz. Daralt. Y S ara. Seçili. Seçili değil. Saat. Sayfa bir iki. Seçili. Samsung Pass. Saat. Samsung Pass. Store. Store.
Başka bir uygulama varsa tanıtmamı istediğiniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Uygulamalarım. Öne çık. Öne çık. Oyunlar. Seçili. Seçili. Oyunlar.
Bildiğim bir uygulama olduğu sürece tanıtmaya çalışacağım. Yorumlarınızı okumaya çalışacağım, yanıtlamaya çalışacağım. Hani sorununuz olursa, sıkıntınız olursa söyleyin bana teknolojiyle ilgili, hani bilebildiğim bir şey olduğunda söylemeye çalışırım size. Hatta gerekirse uygulamalı tanıtımı çekip atarız.
Uygulama. Yeni içerik mevcut.
Gelin uygulamayı indirelim.
Daralt. Çiz. Selfie video. Duraklat. Durdur. sıfır kırk beş. Galaxy etkinlik ara.
Ee,
Ara. sıfır kırk sekiz. Duraklat. Selfie çiz. Daralt. Daha fazla ses arama. Ara. İş yeri. Özelleştirme. İş yeri. Yazı tipleri. Ara. Düzen. Ses arama. Ara. Düzenleme.
buraya uzun basın siz isterseniz. Ee, açılmazsa ben gibi uzun bas tık yapıp uzun basılı tutup çekin.
Araç çubuğunu kopyala yapıştır. Türkçe Türkçe klavye gösterildi.
Ha, geldi.
bir. B.
Buraya F
B. Denizli. S. Fatsa. F. G. Ara. Daralt. Çiz. X. Z. Çift kapalı. E. İzmir. E.
I
Çift kapalı. Z. X. C. Ceyhan. B. B. Bolu. N. Niğde. N.
N D yazıyoruz.
S. Sinop. B. Denizli.
Find. F I N D yazalım. Ve ara butonuna basalım.
Ara.
Şöyle sağa doğru dolaşıp da bulabilirsiniz. Sağ alttan da bulabilirsiniz.
Klavye dizi.
Hop, arattık. Bir sürü uygulama çıktı.
Samsung Find. Samsung Electronics Çok Limited.
Ha, bizi ilgilendiren Samsung Find uygulaması.
Ücretsiz. Değerlendirmesi dört nokta sıfır yıldız. Ayrıntıları görüntüleyin.
Onun üstünde de Shazam var.
Shazam. Identity Sos John Jax ekran görüntüsü iki. Samsung Find ekran görüntüsü bir. Word ekran görüntüsü içinden.
Samsung Find diyor.
Samsung Samsung Shazam. Shazam. Identity Sos. Shazam. Identity Sos. Shazam. Identity. Samsung Find yükle.
Geç.
Samsung Find. Samsung Find yükle. Samsung Find. Samsung Electronics Çok.
Üstüne tıklayalım ve bizim bir ayrıntılama ekranı karşılayacak.
Samsung Find ayrıntılar.
Ayrıntı ekranı. Ay, ayrıntılama ne demek? <gasps> Dilim karıştı. Kusura bakmayın.
Kurmayı. Düğme.
Kurmaya basın.
Kategorideki en iyi uygulamalar.
Anasını satayım, kurulsun gitsin. Bakıyorum.
İptal. İptal. Duraklat. kırk dokuz virgül elli megabayt seksen elli yedi virgül yirmi. Duraklat. Duraklat.
Ha, elli yedi nokta yirmi, elli nokta bilmem ne insin mi?
Duraklat. Yukarı git.
Zaten inmiştir. İyi.
Aç. Düğme.
Ha, aç diye bir buton çıktı. Buna da basabiliriz ama biz şöyle bir şey vereyim.
Ana ekran sayfa bir iki. Tam ana ekranı. Son uygulamalar. Tümünü kapat. Tüm uygulamalar kapatıldı. Uygulamalar ekranı Samsung Radyo.
Son sayfanızda olacak. Uygulamaların son sayfasında geliyor yüklediğiniz uygulamalar.
iki durdur. Duraklat. Selfie video. Çiz. Daralt. Y ara. Seçili değil. Seçili. Seçili değil. Sayfa iki iki.
Yani benim bildiğim kadarıyla öyle oluyor.
Seçili. Seçili değil. Find.
Find uygulaması dediğim gibi gelmiş.
Find.
Basıyorum. Ve buraya bir ekran geldi.
Kaybolan cihazları bulun. Samsung Find.
Ne diyor?
Kaybolan bir araba olmadığında bile kaybolan Galaxy cihazını bulun.
Ha işte böyle şeyler.
Konumunuzu paylaşın. Arkadaşlarınızın, ailenizin ve güvendiğiniz diğer kişilerin nerede olduğunuzu görmelerine izin verin.
Böyle açıklamalar var.
Devam ederek. Devam et.
Devam et diyeceğiz.
Samsung Find.
Ve bir anda açıldı. Uygulamanın özelliklerini falan bize anlatıyor.
Kişiler, konum, konum, kaybol, kişiler, Samsung Find bu izinleri kullanır.
Gelsin.
Kişiler, konum, kay, kişiler, konumunuzu paylaşabileceğiniz kişileri bulmak için kullanılır. Kişiler, konumunuzu paylaşabileceğiniz kişileri bulmak için kullanılır.
Ha.
Samsung Find bu izinleri kullanır.
Şey ya. Ama ben bu sim kart yok şu anda tanıttığım telefonda. Daha ailem bana sim kart almadı ki. Ben de yeni telefondan çekiyorum. Ses oldukça ayrıntılı olsun diye. Yakında sim kart geldiğinde kişiler özelliğini test ederim. Büyük ihtimal videonun başlığı da şöyle olur. Samsung Find tanıtımı kişiler özelliği diye başlıklandırıp atarım. Bir yıl sonra falan gelir.
Kişiler, konumunuzu paylaşabileceğiniz kişileri bulmak için kullanılır. Konum, kaybolduğunda bulunabilmesi için bu cihazın konumunu almak ve konumunuzu diğer kişilerle paylaşmak için kullanılır.
Açıklamalar var.
Bildirimler, biri konumunuzu kontrol ettiğinde sizi bilgilendirmek için kullanılır. Bildirimler, biri konum, devam et.
Ha işte böyle şeyler güzel aslında. Bildirim gönderiyor. Hani anneniz diyelim ki Samsung kullanıyor. Siz de Samsung kullanıyorsunuz. O size bildirir annen konumunu şey yaptı diye. Ben de daha deneyimlemedim. E, İki cihazda Samsung olması gerekiyor. Samsung account'ta olan cihazları da gösterebiliyor. Sim kart yokken bile cihazın konumunu görüp çaldırabiliyoruz. Devam et diyelim.
Devam et.
Hop.
Bildirim, devam et. Biri konumunuzu görüntülediğinde bildirim. Samsung Find konumunuzu başka kişi, seçili değil otuz binde bir. Seçili değil, seçili değil on binde bir.
Burayı her zaman yapalım biz.
Seçili değil, her zaman. Seçili.
Çünkü düşünsenize, anneniz babanız konumunu kontrol ediyor sürekli. Ve bundan haberiniz olmuyor. on günde bir bildirirse ya da öyle bir şey var. Senaryotik olarak düşünelim. Yani istemediğiniz bir kişi sürekli konumunuzu kontrol ediyorsa konumunuzu kapatırsınız, kurtulursunuz gibi bir senaryodan kaçmak için her zamanı seçin ve sonraki butonuna basın.
Sonraki. Samsung Find uygulamasının kişilerinize erişmesine izin verilsin mi?
Kişilere erişmeye izin verilsin mi?
İzin verme, ekranı döndür. İzin verme, izin ver. İzin verme, izin ver.
İzin ver diyelim. Bütün izinleri vermezsek uygulama açılmıyor çünkü.
Samsung Find uygulamasının size bildirim göndermesine izin verilsin mi? İzin verme, izin ver.
Buraya da izin verin.
Samsung Find uygulamasının bu cihazın konumuna erişmesine izin, seçili değil, yaklaşık. Uygulamayı kullanırken, yalnız bu sefer, izin verme, daralt, izin, yalnız bu uygulamayı seçili değil, seçili, tam, seçili değil, yaklaşık, uygulamayı kullanırken.
Ama burada uygulamayı kullanırken diyelim mi?
Samsung Find'in konumunuza her zaman erişmesi gerekiyor.
Tamam, buradan ayarlar gittiğin.
İptal. Ayarlara gidin. Konum izni. Konum izni.
Buradan
Samsung Find. Bu uygulamanın konumu seçili değil. Her, bu uygulamanın konumu seçili değil. Her zaman izin ver.
her zaman izin verir seçip geri deyin.
Seçili. Find.
Ve görmüş olduğunuz gibi Samsung Find uygulaması kanlı canlı karşımızda.
Geçerli konum. Kişiler. Kişi ekle. Daha fazla konumunuzu görebilecek kişiler eklemek için ekle tuşuna dokunun.
İşte buradan konumuzu görebilecek kişileri ekliyormuşuz.
Konum haritası.
İşte detaylı bakarız. Ben burayı bir kurcalayalım.
Geçerli konum. Kişiler. Kişi ekle. Daha fazla konumunuzu seçili. Cihazlar. Ögeler. Daralt. Çiz. Daralt. Ögeler. Cihazlar. Seçildi. Kişi. Konumunuzu görebilecek kişi. Seçili.
Buradan cihazlar diyelim.
Cihazlar. Ögeler. Daralt. Çiz. Self duraklat.
Görün.
Budur. beş yirmi beş. Bu telefon. Geçerli konum. Cihazlar. Yenile. Daha fazla daraltıldı. Daraltıldı. Galaxy S yirmi iki. Şimdi. Demek dört yüz on üç. S K N O yirmi iki. sıfır altı iki sıfır sıfır yedi Mahalle Ankara.
Buralarda dediğim gibi konumları gözüküyor cihazların.
Türkiye.
Benim başka bir babamın cihazı var burada. Samsung account'a girmiş.
Genişletildi.
Buradan üstüne tıklayıp genişletelim.
Çaldır.
Bakın çaldırabiliyorum.
Yenile.
Konumunu yenileyebiliyorum.
Daha fazla.
Daha fazla butonundan bir bakalım.
Yukarı git. Samsung Find adlı pencere. Samsung Find. Dolaşma. Yakında ara.
Buradan yakında ara diyebilirsiniz. Diyelim ki cihaz evin içindedir ve kaybolmuştur. Samsung account'ınıza girmiş başka bir cihaz. Bakıp şey yapabilirsiniz. Yakında arayıp çaldırabilirsiniz.
Dolaşma. Son güncelleme. Şimdi yüzde doksan dört. Son güncelleme. Şimdi.
Buradan pilini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi babamın telefonunun pili yüzde doksan dörtmüş.
Daralt. Çiz. Selfie video. Durak budur.
Burada kilitliyor.
altı sıfır üç. Budur. Duraklat. Selfie çiz. Daralt. Son gün dolaşma. Yakında ara. Dolaşma. Son güncelleme dolaşma. Yakında ara. Benim Galaxy S yirmi iki. Çevrimiçi. Demek dört yüz on üç. S K N O yirmi iki. sıfır altı iki sıfır sıfır yedi Mahalle Ankara. Türkiye. Şimdi.
Şimdi
Yakında ara. Dolaşma. Son güncelleme. Şimdi. yüzde doksan dört. Son güncelleme. Şimdi.
tamam. Böyle dolaşma deyip göstereyim isterseniz.
Dolaşma.
Google haritalar açılıyor ve cihazın bilinen konumuna
Haritalar. Şu anki kilometre saat. Devam et. Çıkış. Bakire durum bildir. Bakire çıkış. Devam et.
devam et diyelim. Böyle bir uyarı çıkacağız.
Alt. Altı yirmi durdur. Duraklat. Selfie video. Duraklat. Selfie çiz. Garant. Durum bildir. Rota ön izlemesi. Kalan mesafe. Şu kadar süre sonra kalan mesafe. üç yüz altmış iki kilometre. Tahmini varış saati. yirmi iki kırk altı.
Böyle mesela diyelim ki cihazınız hırsız tarafından kapkaç olmuştur. Ya da başka bir şeyiniz vardır. Öyle gidebilirsiniz. Ama en olası senaryo burada bence hırsız kaçırdı cihazınızı. Hat takılı, mobil veriniz açık. Ee, cihazınızın yanına gidebilin diye konulmuştur.
Şu kadar kalan mesafe. üç yüz altmış iki. Navigasyonu kapat. Sürüş modu.
Ben böyle düşünüyorum.
Başlangıç konumu. Konumunuz. Hedef. Bakire Emlak. Demek dört yüz on üç. Ana ekran sayfa bir iki. One ana ekranı. Son uygulamalar. Diğer seçenek Samsung Find. Gelişmiş seçenekler.
Böyle özellikleri var.
Haritalar. Tümünü kapat.
Bir de cihazı kilitleyebiliyorsunuz.
Tüm uygulamalar kapatıldı. One ana ekranı.
Evet, şaka yapmıyorum. Cihazı kilitliyorsunuz. Evet. Kilitle dedikten sonra sizden istenilen şeyleri giriyorsunuz. Ondan sonra kilitle diyorsunuz. Samsung account şifresini falan istiyor. Telefon numarası da girebilirsiniz. Bu tür şeyleri giriyorsunuz. Sonra kilitliyorsunuz. Diyelim ki hırsız sizin telefonunuzu ya da başka bir şekilde de olabilir. Gitti telefon. Gitti, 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 gitti oluyor.
İnternet. İnternet. Google arama.
Çoğunlukla zaten hırsızlar tarafından gidince bu tür özelliklere başvurursunuz. Ee, şimdi böyle bir şey oldu diyelim. Siz cihazınızı kilitleyebilirsiniz. Niye? Çünkü cihazın gücünün kapatılmasını engelliyor. Hani şöyle bir risk var. Ben bu özelliği uzun uzun anlatmak istedim. Ee, cihazı kapatılır, tamam mı? Sonra data aktarımı destekleyen bir kablo ile bilgisayara bağlanılır. Recovery modu açılıp oradan sıfırlanıp kullanılabilir. Bu da tehlike. Çünkü özel veri kurtarma yazılımlarıyla geri getirilebiliyor veriler sıfırlandıktan sonra.
Google uygulaması. Sesli arama.
Böyle bir risk olacağı için bu tür şeyler koymuşlar zaten.
Kamerayı arama.
Tamam. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bir, bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video beğen, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Sesli arama. Google arama. İnternet. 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 sekiz otuz. Duraklat. Durdur.